Biz eskiden sokağa çıkardık, taraftarımız bizi çok severdi. Karşıdaki muhalifler de saygı duyardı. Bakışlarından anlardınız. Size gelirlerdi, sizi kutlarlardı. Bir şey teklif ederlerdi. Evet, biz AK Partili değiliz ama sizleri çok beğeniyoruz. Ülke için çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Oyumuz gene sizin değil ama başarılarınızı da görüyoruz, takdir ediyoruz derlerdi. Şimdi bir nefretle bakış seziyorum.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın açıklamaları AKP başta olmak üzere siyaset çevrelerinde şok etkisi yarattı.
Bir kemikleşme, bir kutuplaşma, bir kamplaşma var. Bu bizim %50 oyumuza engel olmaz. Ama Türkiye yönetilebilir bir ülke olmaktan çıkabilir.
Toplumda kutuplaşma var diyen Arınç, Başbakan Davutoğlu üzerinden Cumhurbaşkanı'na gönderme yaptı.
Bu insanın şiddeti, siyaset dilini kullanmaması lazım. Şu anda kullanmıyor. Tehlike olarak görüyor. Ben de modaya uyayım da ben de şöyle bir gürleyeyim derse kitleler üzerinde bir kutuplaşma beni korkutuyor.
Arınç'ın itirafları meclisteki muhalefet partilerinin de gündemine girdi. CHP Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka, Arınç'ın siyasetten uzaklaşmaya başladığını söyledi.
Sanıyorum Arınç siyasetten uzaklaşmaya yaklaştıkça daha özgür konuşmaya başladı.
HDP Şırnak Milletvekili Hasip Kaplansa uzun zamandır var olan bir durumun yeni fark edildiğini ifade etti.
Toplumun içine koruma ordusu olmadan rahatlıkla girip gezebiliyorlar mı? Yani onu öncelikle görmeleri gerekir. Eğer toplumun %50'sini bu kadar ötekileştirip bu duruma getirmişseniz, bunun da payınız vardır.